Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün logaritmada test 4 bölümünü yapacağız arkadaşlar. Yine klasik kazanımlarla öğreten testlerle devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuzla hemen başlayalım. Özellikle trigonometrik denklemler ve eşitsizlik kısmı ile alakalı soru tarzları var arkadaşlar burada. Denklemin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, logaritmanın 5 tabanları birbirine eşit olduğuna göre içlerinin de birbirine eşit olması gerekmez mi? Evet. Yani diyorum ki 3x artı 1 eşit olmalı x eksi 7'ye. Buradan bunu bu tarafa atarsam 2x eşittir. Bunu bu tarafa attığım zaman eksi 8'den dolayı x eksi 4 gelir. Ama bu tarz sorularda hemen işaretleme yapmayın arkadaşlar. Hataya düşersiniz. Çünkü bir de logaritmanın tanımlı olup olmaması meselesi var. Nedir hocam o? Bir kere logaritmanın tanımlı olması için bu taban ve üstlerin sıfırdan büyük olması lazım. Hatta tabanın birden farklı olması lazım, hatırlayın. Burada tabanla alakalı bir sıkıntı yok ama üstleri sıfırdan büyük olması gerektiği için eksi 4 bunu sağlamaz. Sen buraya eksi 4 yazarsan eksi 11 yapar. Dolayısıyla sıfırdan küçüktür. Yani bunu alamayız arkadaşlar. Tek alamadığımız, yani alabileceğimiz tek değeri de alamazsak o zaman cevabımız D seçeneğidir. Yani cevabımız boş kümedir. Geçelim ikinci soruya. Şimdi aynı şekilde bak, logaritmadan eksi 2 önce karşı tarafa artı 2 diye göndereyim ve logaritmadan kurtulmak için tabanını karşı tarafa atayım. O zaman şöyle bir sonuç gelir. 3x artı 4 eşitmiş x'in karesine. Burayı toparlayalım. X'in karesi eksi diyorum. 3x eksi 4 eşittir 0. Burayı arkadaşlar eksi 4'e artı 1 çarpınca burayı toplayınca ortayı verdiğinden dolayı buradan x değerlerimizden bir tanesi 4 gelecektir. Bir tanesi de eksi 1 gelecektir. Peki şimdi 4'ü ve eksi 1'i alabilir miyim diye düşünüyorum. Hani alt tarafa yazmadan önce düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle düşün. Eksi 1'i buraya yazsam herhangi bir problem olur mu? Olur. Çünkü bak taban arkadaşlar, dikkat edin, tabanda x var. Tabana eksi 1 yazamazsın. Hani yukarıya yazabiliyorsun, onda problem olmuyor. Bak orası 1 yapıyor ama taban eksi 1 olamaz. Dolayısıyla bu eksi 1 değerini kullanamayız ama 4'ü her ikisine de yazabilirsin. Hiçbir problem yok. Demek ki x 4'müş. O zaman ben burada x gördüğüm yere götürüp 4 yazacağım. O da şöyle oluyor. Logaritma 4 eksi 2'den 2 tabanı geliyor. 4'ün karesinden de 16 geliyor ki zaten logaritma 2 tabanda 16 ifadesi 2'nin 4. kuvvetidir. 4'ü de logaritmanın başına attığımız zaman cevabımız B seçeneğidir. Geçelim hemen 3. örneğimize. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da bakın logaritmadan kurtulmak için logaritmanın tabanını karşı tarafa taban olarak gönderiyorum. Ne kaldı peki? X kare artı 3x eksi 6 eşittir x artı 2'nin birinci kuvveti, yani x artı 2 kaldı. Peki ben bu x'i bu tarafa eksi x, bu 2'yi de bu tarafa eksi 2 diye göndersem şöyle mi olur? X'in karesi. Bunda bunu çıkartırsam artı 2x eksi 8 eşittir 0 olacaktır. Bunu da çarpanlarına ayıralım bakın arkadaşlar. X'e x diye ayırdım. Burayı da artı 4'e eksi 2 diye ayırdım. Çarpınca burayı toplayınca ortayı verdi. Dolayısıyla köklerimizden bir tanesi eksi 4, bir tanesi de kaç gelecektir? 2. Şimdi eksi 4'ü alamayız çünkü aşağı tarafa verdiğiniz zaman dikkat ederseniz arkadaşlar olmuyor. O zaman cevabımız D seçeneğidir. 2 her ikisini de sağlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi logaritmada aynı tabanda toplama demek arkadaşlar ayrı ayrı ne demektir? Çarpma demektir. O halde ben bu ifadeyi logaritma 8 tabanında X eksi 1 çarpı diyorum x eksi 3 şeklinde yazabilirim. Bak bu ikisini çarpım durumunda yazdım. Eşittir 1. Oraya dokunmadık. Peki logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa atarsam ve şunları da dağıtıp çarparsam burası ne yapar? X kare eksi 3x eksi 1 de buradan gelir eksi 4x yapar. Eksi 1 ile eksi 3 çarpınca da artı 3 eşittir 8'in birinci kuvveti yani 8 demektir. 8'i de bu tarafa gönderdiğim zaman x kare eksi 4x bu eksi 8 diye gelir. 3 ile topladığım zaman eksi 5 eşittir 0 yapacaktır. Burayı x'e x diye ayırdım. Burayı da eksi 5'e artı 1. Çünkü çarpınca burayı toplayınca ortayı verdi. Dolayısıyla buradan bakın arkadaşlar x değerlerinden bir tanesi 5'tir. Bir tanesi de eksi 1'dir. Şimdi eksi 1'i alamam çünkü şuraya eksi 1 verdiğim zaman eksi 2 yapıyor. Ya da buraya eksi 1 verdiğim zaman eksi 4 yapıyor. O da tanımlı olmuyor. 5'i alabilir miyim? Evet, 5 her ikisinde dikkat ederseniz verdiğiniz zaman tanımlı yapar. 5'i alabiliriz. O zaman arkadaşlar çözüm kümesi boş küme de olabilirdi. O yüzden 5'i de denemem lazım aslında ama 5 dikkat ederseniz her ikisini de sağlıyor. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Geçelim hemen 5. sorumuza. Şimdi arkadaşlar bakın bu sorularda değişken değiştirme, ikinci derece denkleme benzetme meselesi vardı ya, işte oraya gitmemiz lazım aslında. Şöyle düşünün. Bakın ben burada 4 üzeri x'e eğer k dersem şu k kare olmaz mı? 4 üzeri x'in karesi demektir çünkü. Dolayısıyla k'nın karesi eksi 5 tane k artı 6 eşittir kaç yapacak? 0. Peki bunu k'ya k diye ayırdım. Burayı da eksi 3'e eksi 2 çarpınca bunu toplayınca da ortayı verdiği için k değerlerinden bir tanesi 3 gelecek, bir tanesi de 2 gelecek. Şimdi k dediğim şey 4 üzeri x olduğu için 4 üzeri x ya 3'e eşittir ya da 4'ün x'inci kuvveti 2'ye eşittir. Burada problem yok. Peki burada logaritmanın tanımı gereği x ifadesi logaritma 4 tabanında 3 demektir. Yine logaritmanın tanımı gereği burasındaki x ifadesi logaritma 4 tabanında 2 demektir. O da dikkat ederseniz arkadaşlar şimdi seçeneklerde yok gibi ama şöyle bir toparlama yapabiliriz. Bakın ben burayı logaritma 2'nin karesi 2'nin birinci kuvveti şeklinde yazsam üstlerini birbirine bölüp başa attığımda aslında bu 1 bölü 2 demek değil midir? Evet. 2 tabandaki çünkü 1'dir. Onu da yazmamıza gerek yok. Demek ki bizim köklerimizden biri logaritma 4 tabanında 3, bir tanesi de 1 bölü 2'ye eşittir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Geçelim hemen 6. örneğimize. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda da denkleminin kökler çarpımı nedir diye sormuş. Şimdi bakın dikkat ederseniz logaritma 2 tabanında x ifadesi her ikisinde de var. Burada karesini almış, burada normal. O zaman ben logaritma 2 tabanında x ifadesine atıyorum a dersem değişken değiştiriyorum arkadaşlar. Burası a'nın karesi eksi 4 tane a artı 2 eşittir 0 diye bir denklem olacaktır. Şimdi bize kökler çarpımını sordu. Ben bunu çarpanlarına ayıramıyorum dikkat ederseniz arkadaşlar. Şimdi b kare eksi 4ac olayına girebiliriz arkadaşlar. Oradan da çıkar mı çıkar ama o biraz uzun olur. Şöyle yapsak olur mu? Mesela bu denklemin köklerini ben bilmediğim için bunun birine x1 ve birine x2 diyorum ve kökler çarpımını soruyor bana ama ben biliyorum ki logaritmada çarpım demek ne demekti? Toplam demek.
Yani ayrı ayrı ben bunların kökler toplamını bulsam burada logaritma cinsinden yazdığım zaman bana köklerin aslında çarpımını getirir. Ne demek istediğimi bak hemen söylüyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a değil miydi formülsel olarak? Evet. Eksi eksi 4 bölü 1'den dolayı aslında kökler toplamı 4'tür. Yani bu denklemin kökler toplamı. Hatta ona şöyle diyebiliriz. A'ya bağlı olduğu için mesela A1, A2 diyelim. Tamam mıdır? A1 ve A2 kökler olsun. Peki arkadaşlar aynı şekilde bu tarafa geldiğim zaman o zaman bakın mesela buraya kökler x'e bağlı olduğu için ben buna x1 yani kökü x1 kökü olsa bunun x1 desem buna da a1 diyeyim. Aynı şekilde diğer kök 2 x2 olduğu için buna x2 diyelim. Köklerin biri x1 biri de x2 olsun. Bize de sorduğu soru şu: x1 ile x2'nin çarpımı nedir? Sonuçta ben bu kökleri denklemi sağlamak zorunda olduğu için götürüp yerine yazdığımda bu da ikinci kökümüzü verir. A2 diyelim ayrı ayrı. Peki o zaman A1 gördüğüm yere ben logaritma 2 tabanında x1, aynı şekilde A2 gördüğüm yere de logaritma 2 tabanında x2 yazabilirim. Aynı tabanda toplama demek çarpma demek olduğu için bunu logaritma 2 tabanında x1 çarpı x2 diye yazdım. Eşittir 4. Logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa atarsam aslında bakın kökler çarpımı yani x1 ile x2'nin çarpımı ki zaten bize de bunu soruyor arkadaşlar. 2'nin 4. kuvveti yani 16'ya eşittir deriz. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geçelim hemen 7. örneğimize. Denkleminin kökler çarpımı nedir? Şimdi bu iki ifade birbirine çok benziyor. Sadece tabanları farklı. Tabanlarını ama biz aynı yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl? Bakın arkadaşlar logaritma 3 tabanında x eksi diyorum. Şu x tabanında 81 ifadesini ben aslında bu 3'ün 4. kuvvetidir, doğru mu? Bu 3'ün 4. kuvveti ifadesindeki 4'ü başa atsam 4 çarpı logaritma x tabanında 3 eksi 3 eşittir 0 diye yazabilirim. Peki ne yapacağız hocam? Bakın arkadaşlar şunla şunu birbirine benzeteceğim. Yani bunlar şu anda benzemiyor birbirine ama birbirinin tam tersi olduğu için şöyle payla payda yer değiştirdiğimde bu tabanla üst yer değişiyordu ya. Onu o formatta yazacağım. Yani logaritma 3 tabanda x eksi 4 çarpı 1 bölü diyorum. Logaritma 3 tabanında x eksi 3 eşittir 0. Peki buradaki şu logaritma 3 tabandaki x'ten kurtulmak için bütün denklemi arkadaşlar logaritma 3 tabanda x ile çarpıyorum. Burayı da çarpıyorum. Tabi burası bir şey değiştirmeyecektir. Neden böyle yaptım? Bakın bununla bunu çarparsam, hatta buna da şöyle diyelim mesela hiç uzatmadan. Hatta dur çarpalım ya. Sonra kafa karışıklığı olmasın. Logaritma 3 tabanda x'in karesi eksi. Bununla bunu çarparsam pay ve payda durumundaki ifade birbirini götüreceği için sadece eksi 4 kalacaktır. Bununla bunu çarparsam eksi 3 çarpı logaritma 3 tabanında x eşittir yine 0. Logaritma 3 tabanındaki x ifadesine ben k dersem eğer bu denklemi şu tarafa yazıyorum. K'nın karesi eksi 3 tane k eksi 4 eşittir 0 olur. Eksi 4'e artı 1 çarpınca burayı toplayınca da ortayı verir. Dolayısıyla k değerlerimizden bir tanesi 4'tür, bir tanesi de eksi 1'e eşittir. Peki k dediğim şey neydi? İşte logaritma 3 tabanda x'ti. O zaman logaritma 3 tabanda x ya 4'e eşitmiş ya da 3 tabanda x ifadesi eksi 1'e eşitmiş.
O halde bunu karşı tarafa atarsam x'in 3'ün 4. kuvveti olması lazım. Bunu karşı tarafa atarsam x'in 3'ün eksi 1. kuvveti olması lazım. Ki kökler çarpımını sorduğu için 3 üzeri 4 ile 3 üzeri eksi 1'i çarparsam tabanlar aynı, üstleri topluyorum. 3'ün 3. kuvveti yani 27'ye eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen geçelim 8. örneğimize. X üzeri ln x bölü e demiş, eşittir e üzeri 48. Şimdi arkadaşlar şu e burada yalnız kalmış. Bunu karşı tarafa bir atalım çarpım durumunda. Tabanlar aynı, üstleri toplarsam e üzeri 49 yapar bu ifade. Eşittir diyorum. X üzeri ln x. Şimdi bakın burada arkadaşlar şu x ile pardon şu x ile arkadaşlar bunu yer değiştirebilirim ama sürekli aynı ifadeyi elde ederim. Doğru mudur? Yani onunla onu yer değiştiren yine x üzeri ln x olacak. Bir anlam ifade etmeyecek. Hani onlar normalde şu özellik gereği hani a üzeri logaritma b tabandaki c ile c ile a yer değiştirebiliyordum ya. Ya sonuçta burası da logaritma e tabanında x demektir. Yer değiştirebilirsin ama bir anlam ifade etmiyor. İşte böyle bir arkadaşlar aynı ifadeyle karşılaşırsanız hani baktığınız sürekli yer değiştiriyorsunuz bir şey değişmiyor gibi ifadeleri görürseniz her tarafın arkadaşlar karşılıklı olarak ln'ini alın. Neden ln'ini alın dedim? Logaritma e tabanı işime yarayacağı için. Normalde orada farklı bir logaritma 3 tabanı falan olsaydı bu sefer her iki tarafın karşılıklı logaritma 3 tabanını alırdım. O da ayrı mesele. Burada ln işime yarayacağı için logaritma e tabanı alıyorum her iki tarafın. Şimdi bakın ben buranın ln tabanını aldığım zaman karşı tarafa da aynı şekilde ln aldım. Peki şu üst durumuna düştüğü için logaritmanın başına getirebilir miyiz? Evet. O zaman ln x çarpı burası ln x oldu. Bak şu ln x kaldı. Eşittir dedim. Burada 49'u başa atarsam 49 demektir. Ln e demek zaten e tabanda e 1 eşittir. O gitti. Peki bu ikisi ne demektir? Ln x'in karesi demek değil mi? Bu 49'a eşitmiş. Dolayısıyla burada ln x dediğim ifade ya 7'ye eşittir ya da ln x dediğim ifade eksi 7'ye eşittir. Şimdi aklınıza şöyle bir soru takılmasın. Hocam logaritma negatif olamaz. Logaritmanın değeri arkadaşlar negatif olabilir. Logaritmanın içi yani şu x dediğimiz yerler falan var ya orası negatif olamaz. Yani o ayrı o ayrıdır. Onu da unutmayın. Yani sakın buradan boş küme geliyor falan demeyin yani. Şimdi logaritmanın tabanı e olduğu için ben bunu bu tarafa atıp ln'den kurtulursam x eşittir e üzeri 7'dir. Aynı şekilde bunun tabanı e olduğu için tabanı karşı tarafa taban olarak gönderirsem yine ln'den kurtulmuş olurum ve e eşittir pardon x eşittir e üzeri eksi 7'dir. Dolayısıyla arkadaşlar çözüm kümemiz e üzeri 7, e üzeri eksi 7 olmak üzere B seçeneğidir. Geçelim hemen 9. örneğimize. Evet geçtik arkadaşlar. 9. sorumuzda da denkleminin kökler toplamı kaçtır demiş. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada yine şu x ile x eksi 1'i ya x eksi 1 yer değiştirme özür dilerim bak. Burada eksi 1 sadece o şey durumunda ait değil. Eğer içeriye logaritmaya ait olsaydı parantez koymak zorundaydı. Şimdi fark ettim. Bakın arkadaşlar burası eksi 1 ifadesi şuradaki logaritmaya ait bir şey değildi. Burası aslında logaritma 3 tabanda x eksi 1'dir.
Yer değişsek olmaz. Peki burada logaritma 3 tabanlı kullandığımız için arkadaşlar ben her iki tarafın logaritma 3 tabanlı alsam, yani karşılıklı olarak burada logaritma 3 tabanlı almış olsam. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Şuradaki ifade üst pozisyonuna düştüğü için başa atabiliriz. Yani logaritma 3 tabanında x eksi 1 çarpı diyorum. Burası da logaritma 3 tabanında x eşittir. Yine aynı şekilde bak ben bu ifadeyi logaritma 3 tabanında 27 çarpı x diye yazdım ya. Çarpma demek ayrı ayrı toplam demek olduğu için ben bunu logaritma 3 tabanında 27 artı diyorum. Logaritma 3 tabanında x diye ayırabilirim. Ki zaten şu ifade 3'ün 3. kuvveti olduğu için 3'e eşittir. Hiç uzatmayalım orayı. 3 artı logaritma 3 tabanında x'miş. Peki arkadaşlar burada logaritma 3 tabanında x ifadesine ben k dersem, bakın buraya k dersem burası k eksi 1 olur. Çarpı k eşittir diyorum. 3 artı burası da yine k olduğu için eşittir k. Burayı toparlayıp bu iki derece denklemi çözmem lazım. Onu da şöyle yapalım. Şunu ben içeri dağıtırsam k'nın karesi eksi k. Şunları da bu tarafa atarsam eksi k eksi 3 eşittir 0. Dolayısıyla k'nın karesi eksi 2 tane k eksi 3 eşittir 0 olmak zorundadır. Buradan eksi 3'e artı 1 çarpınca burayı toplayınca ortayı verdiği için buradan k değerlerinden bir tanesi 3'tür, bir tanesi de eksi 1'e eşittir. Peki k dediğim şey logaritma 3 tabanda x miydi? Evet. O zaman bu diyorum ya 3'tür ya da logaritma 3 tabanda x dediğim şey eksi 1'e eşittir. 3'ü bu tarafa gönderirsem x'i buradan 3'ün 3. kuvveti yani 27 olarak bulurum. 3'ü bu tarafa atarsam x'i yine 3'ün eksi 1. kuvveti yani 1 bölü 3 olarak bulurum. Bunların kökler toplamı nedir diye sormuş. 27 ile de 1 bölü 3'ü toplamam lazım. Bununla bunu çarparsam 81, bir daha eklersem 82 bölü 3'e eşittir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçelim 10. sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada da eşitsizlik kısmına artık başlamış oluyoruz. Eşitsizlikte iki tane temel kural vardır. Birincisi taban birden büyükse karşı tarafa attığınız zaman eşitsizlik yön değişmez. Ama basit kesirse hani 1 bölü 2 gibi falan, o zaman eşitsizlik yön değişir karşı tarafa attığımızda. Şimdi mesela ben burada logaritmadan kurtulmak için 3'ü karşı tarafa gönderiyorum. O zaman diyorum ki x eksi 2 küçük eşittir. Eşitsizlik yön değiştirmeye dikkat ederseniz 3'ün birinci kuvveti. O halde x eksi 2 küçük eşittir 3'ten bunu bu tarafa atarsam x küçük eşittir 5 gelecektir. Yani x 5'ten küçükmüş ama logaritmanın da tanımlı olması için arkadaşlar bakın buna dikkat etmeniz lazım. Logaritmanın da tanımlı olması için içerideki ifadenin sıfırdan büyük olması lazım. Yani x eksi 2 büyüktür 0 olmalı. Bunu karşı tarafa atarsam x büyük kaç gelecektir? 2. Demek ki x'imiz 2'den büyükmüş, 5'ten küçükmüş. 2'den büyük 5'ten küçük, cevabımız E seçeneğidir. Geçelim 11. örneğimize.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da şimdi bak logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak atarsam x artı 2 ifadesi büyüktür. Eşitlik yön değiştirdi. 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvveti. Eksi 3'ü artı yapmak için payla payda yer değiştirirsem 2 bölü 1'in yani 2'nin 3. kuvveti olur. Kısacası burası kaç olur? 8. Dolayısıyla x artı 2 büyüktür 8 ise bunu karşı tarafa gönderdiğimde x'in aslında 6'dan büyük olması lazım. Ama logaritmanın tanımlı olması için buranın da sıfırdan büyük olması gerekiyordu, hatırlayın. O zaman x artı 2 büyüktür 0 ise x'in eksi 2'den de büyük olması lazım ki 6'dan büyük aldığım zaman zaten eksi 2'den büyüktür. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen 12. sorumuza. Bakın burada arkadaşlar yine en dıştaki logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak atıyorum. Ne kaldı peki? Logaritma 2 tabanında x eksi 5 küçüktür diyorum. Orası basit kesir olduğu için eşitlik yön değişecektir. 1 bölü 2'nin 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti ki zaten bu 2'nin ikinci kuvveti demek, yani 4 demek. Kısaca buraya 4 yazdım. Yine aynı şekilde logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa atıyorum. X eksi 5 küçüktür. Eşitlik yön değiştirmez. 2'nin 4. kuvvetinden x eksi 5 küçüktür 16. Yani x küçüktür kaç gelecektir? 21. X 21'den küçükmüş. Bir de şuna dikkat etmeniz lazım. Logaritmanın tanımlı olması için bakın şu logaritmanın içindeki ifade bu tam sarı olarak çizdiğim yerdir. Buranın yani logaritma 2 tabanında x eksi 5 dediğim yerin de sıfırdan büyük olması lazım. Bunu karşı tarafa atarsam x eksi 5 büyüktür 2'nin sıfırıncı kuvveti yani 1'den. Dolayısıyla x büyüktür eksi 5'i buraya artı 5 diye gönderdim. X 6'dan büyük olmalı. Tabi şurada sıfırdan büyük olmalı. X o zaman 5'ten de büyük olmalı ki zaten 6'dan büyük olduğu zaman 5'ten de büyük olur. Orada problem yok. 6'dan büyük olması lazım. 21'den de küçük olması lazım. O zaman arkadaşlar 6 ile 21 arasında, yani cevabımız B seçeneğidir. Geçelim hemen 13. örneğimize. Şimdi burada şu tabanlar birbirine benzemiyor. Bu tabanları aslında birbirine benzetebilmem lazım arkadaşlar. Bunun için de şöyle bir yöntem izliyorum. Bak, bunun tabanı 4, bunun tabanı da 4 yapmak istiyorum. Şuraya 2'nin karesi yazsam 4 olur. Peki ben buraya karesi yazsam, buraya da karesi yazsam bir şey değişir mi? Değişmez. Çünkü üstleri birbirine bölüp başa attığın zaman 2 bölü 2 1 yapacak. Yani ifadeyi değiştirmeyecek. O zaman ben bunu logaritma 4 tabanında 5 eksi x'in karesi şeklinde yazabilirim. Peki bu ifade logaritma 4 tabanları aynı olduğuna göre arkadaşlar ve taban birden büyük olduğu için eşitsizlik yön değişmeyecek şekilde x'in karesi artı 1 büyük eşittir 5 eksi x'in karesi diyebilir miyim? Kesinlikle derim. Peki bunun açılımını bir tane yapalım arkadaşlar. Bu nedir? Birincinin karesi 25. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bir de ikincinin karesi var x kare. Büyük eşittir, pardon küçük eşittir diyorum. Şurası x kare artı 1.
Şuradan x kareler zaten birbirini götürür dikkat ederseniz. Şunu bu tarafa atarsam 10x diye gelir, büyük eşittir. Biri de bu tarafa atarsam 24 olur 25'ten çıkarttığım zaman. Yani kısacası arkadaşlar bizim x dediğimiz sayı büyük eşittir 24 bölü 10'dur. Yani 2.4. X 2.4'ten daha büyük bir sayı olmalıymış. Bir de logaritmanın tanımlı olması için şuranın sıfırdan ve buranın sıfırdan büyük olması lazım ki bura zaten x kare artı 1. X kare her zaman pozitif olduğu için her zaman sıfırdan büyüktür. Yani benim 5 eksi x'i de sıfırdan büyük olarak tercih etmem lazım. Bunu bu tarafa attığım zaman 5 büyüktür x. Yani arkadaşlar x 5'ten ne olmalıymış? Küçük. Ama 2.4'ten de büyük olmalıydı. O zaman 2.4 ile 5 aralığında bir sayı olmalı. Peki bu arada kaç tane sayımız vardır? 3 var, 4 var. 5'in kendisi yok zaten. Dolayısıyla bir tane 3, bir tane 4'ümüz var. Bunların toplamını sorduğu için toplamını da 7 diyoruz. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim 14. sorumuza. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde bak logaritmadan kurtulmak için tabanları karşı tarafa taban olarak atıyorum. Yani buraya 3'ün karesi diyorum. Buraya da 3'ün 4. kuvveti diyeceğiz. 3'ün karesinden burası 9. Küçüktür. X eksi 2'den o da küçüktür. 3'ün 4. kuvvetinden 81. Eksi 2'yi artı 2 diye bu taraflara gönderdiğimiz zaman 11 küçüktür x'ten, o da küçüktür. 81 artı 2'den 83 yapar. Yani 11 ile 83 aralığındadır deriz. Peki bir de şu x eksi 2'nin sıfırdan büyük olması lazımdı. Yani x eksi 2 sıfırdan büyük ise x'in 2'den büyük gelmesi lazım. Ki zaten 11 ile 83 arasında da 2'den büyük sayılar vardır. Alabileceği en büyük tam sayı değeri arkadaşlar 82 eşittir. En küçük tam sayı değerimiz de 12 eşittir. Bu bundan kaç fazladır diye soruyor. 82'den 12'yi çıkartırsak bu bundan toplamda 70 fazladır deriz. Geçelim hemen 15. örneğimize. Şimdi mutlak değer konusunu hatırlayın arkadaşlar. Bak mutlak değer x küçüktür a ise burada x ifadesi eksi a ile artı a arasındaydı. Yani mutlak değerin özelliğini hatırlayın. Burada da aynı şekilde yine küçüktür dediği için diyorum ki ben bu ifade eksi 1 küçüktür logaritma 3 tabanında x eksi 2'den, o da küçüktür 1'den. Peki yine logaritmadan kurtulmak için tabanı her iki tarafa taban olarak gönderirsem 3'ün eksi 1. kuvveti küçüktür x eksi 2'den, o da küçüktür 3'ün 1. kuvvetinden, eşitlik yön değiştirmez. Bu da 1 bölü 3 küçüktür x eksi 2 küçüktür 3 demek. Eksi 2'yi her iki tarafa artı 2 diye gönderiyorum. Burası arkadaşlar 3 kere 2 6. Bir daha kaç yapar? 7. 7 bölü, hatta şuraya artı desek daha güzel olur. 7 bölü 3 küçüktür x'ten, o da küçüktür 5'ten. Demek ki bizim aralığımız 7 bölü 3 ile 5 aralığıymış ama şuranın da sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorum. X eksi 2 sıfırdan büyükse x'in de 2'den büyük olması gerekir. Ki zaten 7 bölü 3 ile 5 aralığında arkadaşlar bütün sayılar 2'den daha büyüktür. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Geçelim hemen 16. ve son örneğimize arkadaşlar. Aşağıdaki sayı doğrusunda uçça birleştirilmiş olan özdeş 3 tane dikdörtgen levhanın uzunluk ölçümleri görseli verilmiştir. Buna göre M'nin alacağı en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı nedir? Şimdi bizim logaritma ile alakalı bir şeyler söylememiz lazım. Logaritma şunlardan 3 tanesinin toplamına eşitmiş. Yani ben bunların uzunluğuna A, A, A dersem eğer bizim bu logaritma ifademiz 3A'ya eşittir. Peki A nedir? A arkadaşlar dikkat ederseniz şu uzunluk. Bakın bu uzunluk 2'den daha büyük, doğru mudur? Ama 3'ten de daha küçük. O zaman bizim bu A dediğimiz uzunluk arkadaşlar 2 ile 3 aralığında olmak zorundadır. 2 küçüktür A küçüktür 3. Benden 3A'yı istediği için ben bu denklemi 3 ile çarpıyorum. Bak ben bu denklemi 3 ile çarparsam 6 küçüktür 3A'dan, o da küçüktür 9'dan. Peki 3A gördüğüm yere logaritma 2 tabanında m artı 1 yazabilir miyim? Evet. 6 küçüktür logaritma 2 tabanında diyorum m artı 1, o da küçüktür 9'dan. Burayı şimdi toparlamaya çalışalım hemen. Şimdi şu 2'yi her iki tarafa karşı tarafa göndersem 2'nin 6. kuvveti küçüktür m artı 1'den, o da küçüktür 2'nin 9. kuvvetinden. 2'nin 6. kuvveti zaten 64 yapar. Küçüktür m artı 1'den, o da küçüktür 2'nin 9. kuvveti de 512'dir. Artı 1'i her iki tarafa eksi 1 olarak atarsam burası 63 küçüktür m'den, o da küçüktür 511'den. Alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamını sormuş. En küçük değerimiz 64, alabileceğimiz en büyük değer de 510'dur. Bu ikisinin toplamını soruyor. Yani 510 ile 64'ü toplarsam eğer 574 gelecektir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.